Tesla'yı ve ardından elektrikli Mercedes EQE'yi aldığımda birçok kişi mutlaka PPF kaplatmam gerektiğini söylemişti. Fakat ben açıkçası çok da gerekli olduğunu düşünmemiştim. Sonrasında hem çevremdekilerin tavsiyesi hem de sizlerden gelen mesajlar sonucunda bu kaplama konusunu biraz daha araştırdım. Özellikle Ziebart Adana'dan İsmet Bey ve Ayça Hanım beni bu konuda ikna ettiler ve kafamda PPF kaplamayla ilgili hiçbir soru işareti kalmadan arabamı onlara teslim ettim. Şimdi PPF kaplama işleminin tüm detaylarını, arabaya zarar verir mi, boyasına zararı olur mu, faydalı mıdır, değil midir, sökülürken nelere dikkat edilmeli, takılırken nelere dikkat edilmeli, bu işlemle ilgili merak ettiğiniz her şeyi, sizlerden gelen tüm soruların cevaplarını ve tüm bu kaplama işlemi sürecini sizlerle de paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi Ziebart'la geldik arkadaşlar. Arabamızın kaplama işlemi başlayacak ve tamamen PPF kaplanacak araba. Bakalım nasıl olacak, beraber göreceğiz.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it.
Mercedes EQE'yi mat kaplattık arkadaşlar. PPF kaplamamızı yaptırdık. Kafamda çok soru işareti vardı. Sizlere de bu soruları sorduk. Şimdi işin uzmanıyla beraber kaplama sonrasında nelerin iyi, nelerin doğru olup olmadığını, PPF kaplamayla ilgili doğru bilinen yanlışları birlikte öğreneceğiz. İsmet'le beraberiz. Ziebart Adana Premium'un sahibi. Bizim işlemlerimiz de tamam burada yapıldı. Şimdi sorularınızı İsmet'e soracağım.
Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldin abi sen de.
Eyvallah. Eline sağlık İsmet. En çok sorulan soruyla başlayalım.
Tabii ki.
Kaplamayla ilgili biliyorsun benim aklımda çok fazla soru işareti vardı.
Aynen.
İlk başlarda çok niyetim yoktu açıkçası. Çünkü ben de tam olarak bilmiyordum ne olduğunu. Ben artık ikna oldum ki belli ki hani bu kaplamayı yaptırdım. Tabii bu arada öyle kaplamayı yaptırıp gitmiyoruz.
Bitirdik.
Sizler için de çok güzel hediyelerimiz olacak. İsmet'ten önceden sözünü aldım. Şimdi önce sorularınızla başlayalım. İsmet bize bir anlatsın. Bu kaplama işi nedir? Neden bu kadar popüler? Neden insanlar arabayı alır almaz PPF kaplatmak istiyor? Hepsinin cevabını versin. İlk soruyla başlıyoruz. PPF kaplama nedir? Araca faydaları nelerdir?
PPF aslında bir kısaltmadır. Paint Protection Film'den gelir. Boya koruma filmi demektir. Araçlarda boya yüzeyini korumak için üretilen boyalı yüzeyi, aynen kapı, kapılar, çamurluklar, boyalı yüzeyleri korumak için üretilen şeffaf ve poliüretan bir maddedir.
Boyalı yüzeyi, yani kaputu, işte arka tarafı.
Esnek bir yapıya sahiptir. Üst düzey bir koruma sağlar. Araca faydaları nedir dersek kuş pislikleri, dışarıdan gelen asit yağmurları, asfalttan gelen sert cisimler.
Geçen kış çok fazla dolu yaşadık. Doluya karşı koruyor mu mesela?
Evet.
Önemli bir şey.
Evet, boya yüzeyini korur.
Ben doluyu gördüm hemen bir kapalı garaja girmek istiyorum.
Dolu geldiği zaman dolu biliyorsunuz göçük oluşturur. Düşen doluların o düştüğü yerdeki aracın boyasına zarar vermesini engeller.
Anladım. En azından belki göçük olacaktır çok büyük bir doluysa ama onu Düzeltirken en azından arabanın boyanmasına gerek kalmayabilir.
Tabii ki. Tabii ki. Evet, boyasız göçük düzeltme işlemiyle çok rahat kurtulabilir.
Güzel. Bu arada biz bunu yaptırırken tabii üzerinde bir kaplama vardı. Ben arabayı aldığımda yapıldı o kaplama. Tamamı birebir aynı olsun diye o kaplamayı çıkardık. Daha sonra da sizlere videoyla göstermek için hem de anket yapabilmek için arabanın yarısını, mat yarısını da şeffaf kapladık.
Evet.
O anketlerde gördüğünüz görüntüyü sağlayabilmek için arkadaşlar. Tabii ne oldu? Birkaç gün içerisinde iki kez kaplama sökmüş olduk biz. Ve en çok şunu sorular bana Instagram'da.
Aynen öyle.
Bu kaplamayı sökmek arabanın boyasına zarar verir mi? Çünkü en çok kaputa yapılıyor ve kaputta bir boyada bir zarar olması kaputun boyanması anlamına gelebilir.
Evet.
Ve Türkiye'de biliyorsun çok problem yani boyalı araba bilmem ne takılan bir şey.
Çok, çok net. Tabii ki. Tabii ki çok net ve kısa bir cevabı var. Kaliteli bir malzeme ve iyi bir işçilikle hiçbir zarar görmez.
Hiçbir zarar yok.
Evet.
Bizimkinde de olduğu gibi arabada hiç problem olmadı. Hatta biraz ben de çıkardım.
Araca faydaları nedir kısmında benim en sevdiğim özelliği ise değer kaybıdır. Çünkü bizim ülkemizde ikinci el pazarı çok büyük bir pazar ve bu pazarda araçları insanlar hak ettiği değere satmak istiyor. Boyalı parça, şehir içi, ufak kazalarda, otopark kazalarında aracın boyasına zarar vermediği için, araç parçalarını boyatmaya gerek olmadığı için ikinci el araçlarda değer kaybı yaşanmıyor.
Ve çizik falan da olmuyor ya. Bir de yani şimdi benim arabada bir mesela daha yeni araba ama tamponda küçük bir çizik vardı.
Evet, tabii.
Çok iyi niyetli bir arkadaşımız belli ki orada bir kendini hatırlatmak istemiş. Neyse onu da kapattı İsmet sağ olsun ama kaplama olsaydı mesela orada.
Evet. Kaplama olsaydı hiçbir zarar olmayacaktı. Kaplama yırtılacaktı. Gelecektin abi, kaplamasını değiştirecektik aracı.
Aynen.
Olduğu gibi sana teslim edecektik.
Normalde bunun bir garantisi var mı?
Tabii ki.
Müşteriye yaptığınızda.
Şöyle Z-Tech Hibrit mat ürünümüzün 2,5 yıl 30 ay garantisi mevcuttur.
Güzel.
Sararmalara karşı, solmalara karşı tüm Türkiye'de geçerli.
Süper.
Ziebart'ın tüm istasyonlarında geçerli. Türkiye'deki 26 tane şubemiz var. 26'da şubede de geçerli. Garanti belgemiz mevcuttur.
Süper. İndirimi de konuşacağız tabii.
Burada tabii.
İndirim almamız lazım. Sizde iç dış detaylı da var.
<laughs> Tabii ki.
O bir arkadaşlara bir hediye almamız lazım.
Tabii ki. Tamam.
Faydaları, şimdi benim kullanıcı olarak da gördüm. Evet, uzun yol yapıyorsanız bir taş geldiğinde işte bilmem ne olduğunda falan filan boyaya zarar vermesini, boyayı kaldırmasını falan engelliyor.
Üstün bir koruma sağlıyor.
O çok önemli. Hiç yaptırmayan bile hani şuraya kadar bir yaptırıyor falan. Ki bence aynen.
Evet, yarım kaput filmi evet önermiyoruz. İlerleyen zamanlarda hem estetik değil hem de ilerleyen zamanda yapılan bölgede ve yapılmayan bölgede boya ton farklılıklarına yol açabiliyor.
Estetik de görünmüyor zaten.
Yıllarca siz yarım kaput filmi kullandığınız için diğer tarafta olmuyor ve o PPF söküldüğünde aracın üzerinde boya tonlar aynen öyle.
Orası orijinal renginde kalmış oluyor ama diğer tarafta belki değişim olabiliyor.
Diğer taraf çok fazla yıprandığı için arada ton farkı olabiliyor. Bu da gözle görülebiliyor.
O zaman şunu da söyleyebiliriz. Güneşe karşı da koruyor boyayı.
Tabii ki.
Çünkü Adana sıcağında güneşten bir zararı olur mu, güneşin bir zararı olur mu gibi çok soru geldi.
Mesela şöyle bir şey söyleyebilirim en basitinden. Aracınız otoparkınızda bekliyor, açık otoparkta. Kuş pisliği geldi üstüne ve siz aynen asitli bir yapısı var.
Asitli bir yapısı var değil mi onun?
Siz aracı bir gün boyunca hiç kullanmadınız ve Adana sıcağında o güneşi yiye yiye aynen vernikle bütünleşiyor ve daha sonrasında o kuş pisliğinin lekesini çıkarmak çok da mümkün olmuyor.
Boya zarar veriyor. Güneşi de yedi o, aynen. Baya boyayla bir oldu. <laughs>
Ama üzerinde PPF kaplama, boya koruma ürünü olduğu takdirde Hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. PPF'i söktürebilirsiniz. 3-5 tane oluştu. PPF'i söktürüp yenisini yaptırırsınız.
Sonuçta boyayı koruyoruz.
Aracınızın boyası sağ.
Arabaya bir şey olmuyor. Her şey üzerindeki tıpkı bizim telefonlar arkadaşlar yaptığımız ekran koruyucular gibi düşünün. En kötü ekran koruyucu çiziliyor veya kırılıyor.
Aynen.
Onların da tabii kalitesi var. Biz de kaliteli bir ürün olsun istedik. Sonuçta artık hani hiçbirinizin arabası ucuz değil. Araba fiyatları yüksek.
Tabii ki.
Satarken de o değerini koruyarak, küçük şeylerden dolayı değer kaybı yaşamadan satmak önemli. Bu anlamda ben içime sinerek yaptım. Onu söyleyeyim. Şimdi ikinci soruya geçeceğim. Şimdi ben bunu yaptıracağım zaman bana şunu da çok söylediler. Abi seramik mi yaptırıyorsun? İşte PPF mi? PPF'i birçok insanın bildiğini biliyorum. Otomobiline kıymet veren insanların bildiğini biliyorum. Ama mesela bilmeyenler diyor ki seramik mi yaptırdın, onu mu yaptırdın, bu başka bir şey mi? Ya da seramik mi iyi, PPF mi iyi? Aradaki farklar ne en azından?
Şöyle, aradaki en önemli fark aslında malzeme yapısı farklı. Seramik kaplama cam parçacıklarından oluşturulan sıvı bir yapıdır. PPF kaplama poliüretan bazlı bir üründür, folyodur. Ve bu durumda
Ya aslında birinin üzerinde bir ayrı bir madde var, diğerinde sıvıyla
sıvıyla camsı bir tabaka oluşturarak korumaya çalışıyorsun seramik kaplamada. PPF kaplamada direkt folyo uygulanıyor aracın üzerine. Bu koşulda bakıldığında PPF kaplama daha uzun ömürlü ve daha dayanıklı oldu.
Mesela ben seramik maliyet olarak da fark ediyor diye biliyorum.
Tabii ki seramik daha maliyetli bir işlem. Aslında biraz da bütçe meselesi. Boya koruma ürünü aslında ikisi de. Bütçe meselesi. İsteyen seramik kaplama yaptırabiliyor. İsteyen boya koruma filmi PPF.
Seramik uygulaması sizde de var.
Tabii ki.
Ama PPF'i mi önerirsin mesela? Sen bu işin içinde birisi olarak.
Sıfır araçlarda PPF'i öneriyoruz. Neden? Çünkü boyalı parçası yok. Dışarıdan diğer tehditlere karşı bir henüz tehdit oluşturmamış. Bu yüzden biz PPF kaplama öneriyoruz.
Herhangi bir şey yaşamış. Seramiğin böyle kapatıcı bir özelliği var mı?
Seramiğin camsı bir tabaka oluşturma özelliği var. Aracın boya yüzeyinde verniğin üstünde bir katman oluşturarak aracın boyasını bu şekilde koruyor.
O da koruyucu yani.
Tabii ki boya koruma ürünü.
Ama bu daha çok koruyucu mu? Abi biz niye bunu yaptırdık o zaman?
Seramik kaplamada darbe ve çiziklere karşı koruma yok. Ama PPF kaplama darbe ve çiziklere karşı şu anki yaptırdığım en üst standartlar.
Ha, o da var. Biz iyisini yaptırdık yani, değil mi? Bu arada en iyisi en üst standart ve mat arkadaşlar. Bu arada ben bilmiyordum.
Evet.
Şeffaf kaplamanın matını yaptırdık. Yani nasıl? Herhangi bir renk değişimi olmadı. Sadece o şeffaf malzeme yerine burada işte önce Ayça Hanım'ın fikriyle sonra anket yaptık falan filan. Yarısını mat kapladık bilmem ne derken mata karar verdik. Ve gerçekten inanılmaz beğendim. Yani çok net söyleyebilirim. Umut nasıl? Çok iyi değil mi? Kaplayan arkadaşımız da burada. Mat daha iyi oldu değil mi? Çok beğendim. Siz de yorumlarınızı, fikirlerinizi yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi üçüncü sorumuza geçelim. PPF kaplama sararır mı ve garantisi ne kadar? Ki garantisini söyledin aslında.
Evet.
Ama bu ürün o garanti gününe kadar gerçekten ilk yapıldığı gibi duruyor mu? O önemli.
Bizim yıllık bakımlarımız mevcut boya koruma filminde de. Bu yıllık bakımları yaptırdığınız sürece evet 2,5 yıl boyunca o parlaklığı, o canlılığı koruyor.
Para ödeyecek miyiz bakımları?
Bakımlar için ödemiyoruz.
Ödemeyelim ya. Tamam, ödemiyoruz arkadaşlar.
Peki ödemiyoruz Burhan abi.
<laughs> Eyvallah. Bakımlarınızı yaptırın arkadaşlar. Her şeye dikkat ediyoruz.
Evet.
Kaskoya şu kadar ödüyoruz, ona bu kadar Ödüyoruz falan filan. Gerçekten arabamızı seviyorsak, özenerek aldıysak, şey yaptıysak biraz bunlara dikkat etmemiz de lazım aslında. Çünkü hani kaza geliyorum demiyor. Kasko da aslında aynı amaçla yapılan bir şey. Sen çıkıp da kaza yapmak için çıkmıyorsun ama arabanın başına her şey gelebiliyor.
Tabii ki.
Yani biz tedbirimizi alalım, yine olacağı hani neyse olur da.
Aslında PPF kaplama aracın yollardaki kaskosudur.
Olmaz. Aynen.
Öyle diyebiliriz.
Ya küçük şeylerle uğraşmamak, tadınız kaçmaması için ya da işte bir yere park ediyorsun. Sentry mod falan hani her arabada yok ki olsa bile adam bakarak da çizebiliyor kameraya, yani Tesla'daki Sentry moddan bahsediyorum. Böyle durumlarda en azından bir tedbir almış oluyoruz. Ben açıkçası estetik olarak da çok beğendiğimi söyleyeyim. Hani benim için öyle bir artısı da oldu. Çok kafamda olmayan bir şeydi.
Spor bir araç.
Evet.
Mat daha güzel oldu.
Başka mat var mı da bilmiyorum. Varsa gördüyseniz de yazın. Herhalde ilk oldu. Değil mi? Bu başka EQE mat.
Biz Ziebart Adana olarak ilkleri seviyoruz.
Evet, bu da ilk, siz Togg'u da ilk çekmiştiniz.
Aynen öyle.
İlk Togg'u. Şimdi dördüncü soruya geçelim. PPF kaplamalı araba nasıl yıkanır? Yani ekstra başka bir şeylere dikkat etmemiz lazım mı? Yağmurda kaldığında bir problem olur mu? Artısı mı var, eksisi mi var? Yıkamaya illa size mi getirmemiz lazım? Bence evet demen lazım burada.
<laughs> Aslında kaplama olmayan araçlarda da dikkat edilmesi gereken şeyler var. Bunun kaplama olduğunda da aslında dikkat edilmesi gerekiyor. Şöyle mesela kostikli şampuanlar, kostik içeren şampuanlar, araç şampuanları kullanılmaması gerekiyor.
Sizde yok değil mi öyle?
Tabii ki.
Ben hep burada yıkatıyorum da o yüzden hani...
Tabii ki hiçbir zaman kullanmıyoruz. Ziebart Türkiye'nin zaten politikası bu şekilde. Kireçli bir su kullanılmaması lazım. Üzerinde kireç lekelerinin olmaması lazım.
Arıtıcı mı var buralarda? Siz detaylı temizlik de yapıyorsunuz çünkü.
Tabii ki. Tabii ki detaylı temizlik de yapıyoruz. Hiçbir şekilde kireçli su olmaması gerekiyor. Araç yüzeyinde lekeler bıraktığı gibi PPF üzerinde de lekeler bırakabilir.
Bir gün arabayı yıkattık. Sonra Almira'yla o gün de okullar 29 Ekim'den dolayı tatil edildi akşamdan. Sonra Almira dedi ki işte araba yıkama falan mevzusu oldu, yıkayalım diye. Gittik bir tane Opet'e fıs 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 sıktık ettik falan filan. Akşam geldim burada tekrar arabayı yıkattım.
Ve kesinlikle petrol içindeki yıkamalarda biz önermiyoruz.
Berbat oldu ya.
Petrollerde aratıcılar bulunmadığı için bu şekilde bir uygulama çok doğru bulmuyoruz biz ki PPF'de de zaten bunun zamanla kullanan kişiler zararını görebilir.
Ya araba gerçekten profesyonel bir yıkamacıda yıkanır yani. Hani yıkamacı denir buna.
Tabii ki.
Ne diyorsanız oto yıkama, oto bilmem ne kuaförü, şu bu falan neyse. Profesyonel, işini bilen insanların olduğu yerde vereceksiniz. Tiril tiril alacaksınız arkadaşlar. Burası Türkiye. Amerika'da biz o şeyleri görüp de özeniyor. Benim kızım gördü. Gittik ama bizim hayal ettiğimiz yer köpük bile sıkmıyordu ya.
Her zaman
Hani belki de iyi ki sıkmamış. Hani iyi de bir şey değil dediğine göre ama.
aynen öyle. Her zaman aracı profesyonel bir ele bırakmak en doğrusudur.
Yani ya her konuda olduğu gibi.
Tabii ki.
Çekimi profesyoneller yapsın, öbürünü yıkamaysa yıkama, kaplamaysa kaplama.
Aynen öyle.
Herkes işini yapsın ki hem bir ekonomi dönsün hem de abi herkes işini yapsın. Her şeyi biz yapamayız. Her şeyi sen yapamazsın yani.
Tabii ki.
Her şey güzel, PPF güzel, gerekli, önemli ama bu işin bir maliyeti var. PPF'in ortalama maliyeti ve şu anda bize sunacağınız özel şeyler hakkında biraz konuşalım.
Şöyle yapalım. Özel şeylerden önce <laughs> fiyatın <laughs> nasıl?
Tamam, fiyatı bir duyalım abi. Aynen, normalde nedir? Şimdi ben çok farklı rakamlar duydum. O yüzden sen bilmiyorsun ama ben küçük bir geçen bir toplantı yapıyorduk.
Tabii ki.
Orada bir rakamları sordum ki acaba burası yüksek mi düşük mü? Şimdi biz izleyicilerimize öneriyoruz. Seni biliyorum, sizin bütün ekibi biliyorum. Yani yaptığınız işe olan saygınızı, duyarlılığınızı, hassasiyetinizi biliyorum ama sonuçta fiyatlar da insanlar bize güvenip tamam kaliteli bir iş alacaklar da piyasanın da iki katını almasınlar bunu yani.
Tabii ki.
Anlatabiliyor muyum? O yüzden o tarafı da hani benim üzerinde durduğum hassas bir konu. Tabii ki hediyeler olacak ama Normalde bugün Ziebart'tan birisi girdiğinde, Ziebart Adana'dan girdiğinde bu işlemi biz ne yaptırdık? Şu anda kaplamayı yaptırdık sadece. Başka şeyler de var aklımızda arkadaşlar. Yeni videolarda onları da deneyeceğiz. Yine kısa videolar, kısa içerikler de gelecek benzer şekilde. Ama biz bunu yaptırdığımızda şu an benim arabama yapılan işlemi bir müşteri gelip yaptırdığında ne kadar ödemesi lazım? Ve bununla ilgili biz neler yapabiliriz?
Şöyle söyleyebilirim, dışarıdan söylediğim fiyatlar açısından Ziebart Türkiye zaten bu konuda sürekli araştırma yapar ve piyasa koşullarına göre müşterilere ve vatandaşlarımıza kaliteli hizmeti daha uygun verebilmek için zaten fiyat politikasını sürekli dengeler. Şimdi burada şu an Ziebart Türkiye'nin başlatmış olduğu, bu ay başında başlatmış olduğu bir kampanyamız mevcut. 42.000 artı KDV gibi bir rakamımız mevcut.
A'dan Z'ye değil mi? Çamurluk dahil her şey.
A'dan Z'ye. Tabii ki tabii ki. Full kaplama olarak söylediğimiz aracın yaklaşık 13 parçası var.
42.000 artı KDV, KDV %20.
Bu 13 parçayı tamamen PPF ile kaplıyoruz. 42.000 artı KDV.
Fatura almazsak diye sormuyorum.
<laughs> Tabii ki öyle bir aynen öyle.
Asla tabii fatura. Vergimizi verelim. Herkes vergisini versin arkadaşlar.
Öyle bir şansımız maalesef yok.
Bravo. Bunu duymak için söyledim bunu bu arada. 42.000 artı KDV. Yani şöyle ben şunu samimiyetle söyleyeyim. Burada şimdi başka marka telaffuz etmek çok etik olmaz. Ben çok çok üstünü duydum. Belki aynı bu seviyede de vardır, altta vardır. Ben çok çok üstünü duydum. Bu rakamla ilgili siz de düşüncelerinizi yazın arkadaşlar. Siz belki benden daha iyi araştırmışsınızdır ama benim duyduklarıma oranla işçiliği ve kaliteyi de gördüğüm için bana belki hiç bilmesem bu işi ya 40 bin liraya kaplamaya falan diyebilirim. Ama şimdi biraz içindeyim. Biraz da bunları işte arkadaşlardan, etraftan duyuyorum. Farklı yerlerde bunların ne fiyatlara yapıldığını duyuyorum. O yüzden bu rakam bana açıkçası şu anda hani gayet makul geldi bu yapılan işlem için. Ucuz demiyorum. Ucuz dersem beni linç ederler.
Ama şöyle
Ama gayet hani yapılan işin hakkı olarak derseniz bu adamlar yani bu işin arkasında duran insanlar. Bu çok önemli. Bir de dediğim gibi hani piyasada çok rahat söyleyebilirim ki çok daha yüksek fiyatlar duydum arkadaşlar. Sonuçta marka, bir markanın güvenilirliğini de almak burada önemli. Siz yine araştırın. Tabii ben de şimdi alabileceğimi alacağım buradan. Peki biz şimdi bu video özel bir şey yapacağız değil mi?
Burhan 20 koduyla.
Burhan 20 koduyla çok iddialı, güzel.
<laughs> Burhan 10 kodu yapalım onu.
Burhan 20 kodu güzel. Burhan 20 kodu güzel mi?
%10 indirimi.
He? Burhan Altınsoy özel ama şimdi 20 dedi 10 dedi. Şimdi burada bir kargaşa var.
15 olsun o zaman, arayı bulalım.
Tamam.
Vallahi helal olsun ya. Bak görüyor musun?
Tamam.
Ona beni kandıracaklardı.
Tamam.
<laughs> %15 indirim bayağı da iyi bir şey yapar ha.
Ya.
KDV bedavaya geldi. Bak vergi neredeyse yani %5 kaldı.
Aynen öyle. Yani nereden baksanız KDV dahil 42.000 gibi bir rakama gelmiş olacak.
Aşağı yukarı. Güzel rakam. Değerlendirin arkadaşlar. Sormak istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Aklınıza takılan her şeyi şimdi ben yaptırdım ama kullanmaya yeni başlayacağım bu şekilde. Bu işlem ne kadar sürüyor diye soruyorum. Benimki birazcık karışık oldu. Geldik gittik çekimi ama bizimki de 2 gün sürdü. Normalde nasıl oluyor?
Tabii ki. Normalde biz randevulaştığımız sabah alıyoruz aracı saat 9'da.
Hı hı.
Diğer gün saat 5'te teslim ediyoruz.
Güzel. Yani aynen 2 iş günü bırakıyorsunuz arabayı.
2-3 günü diyelim.
Sabah bırakıyorsunuz. Ertesi gün akşama doğru alıyorsunuz. Ya ben bilmiyorum. Ben çok heyecanlandım. Farklı göründü, güzel göründü. Çok böyle kaslı görünüyor. Siz de yorumlarınızı yazın. Mat kaplama olduğu için. Belki parlak olsa bu kadar heyecanlanmayacaktım. Çünkü görüntü çok değişmeyecekti. Ama şu matı da değerlendirin. Arabalarınız uyuyorsa ama kalkıp da bütün EQE sahipleri mat yaptırmasın. Bizim arabamızda birazcık yani <laughs> şöyle Tek başına bir geçsin yani. Ben beğendim arkadaşlar. Kullandıkça deneyimlerimi paylaşacağım. Yakın yakın detay çekimleri paylaşacağım. Hediye videolarına siz de yakından bakarsınız. Yine buluşmalarda da yakından bakarsınız. Burada böyle bir güzellik yapacağız. Sağ olsunlar, kırmadılar. %15 indirim, güzel bir indirim. Gelin bakın, bir de çeklerimiz de var. Onlarla da ayrı Instagram'da dağıtacağım o çekleri de. Başka neler yapıyorsunuz? Şimdi arabayı da getirdiğiniz zaman zaten araba yıkanıyor. Tertemiz bir kaplanıyor, ediliyor. Size tiril tiril böyle güzel bir şekilde teslim ediliyor. Yıkatmadan getirin yani. Bu da benden <laughs> size olsun. Yıkatmadan getirin. Şimdi ben mesela bir G-Class'la gelsem buraya Mercedes.
Metretu.
42 bin liraya kaplatabilir miyim?
Şöyle, şu an bu kampanya başlatıldığı için evet.
Heh, tamam.
Kampanya haricinde hayır.
Fiyat artıyor mu?
Tabii ki.
Mesela benim Porsche'de mesela götürüyordum. Adam mesela kardeşimin arabasını atıyorum. O zaman 200 liraya yıkıyordu. Bizimkini 300 liraya yıkıyordu.
Evet. Yıkamada bile fark ediyor.
Yani normalde SUV'lerden gerçekten yıkamada bile daha çok para alıyorlar. Onu biliyorum. Yani bir 50-100 üstüne alıyorlardır ama kaplamada şu anda böyle bir şey yok arkadaşlar.
Tabii ki.
Ama kamyonda getirmeyin yani ya da minibüs getirmesinler öyle.
Tabii ki şu an kampanya olduğu için, tüm Türkiye'de başlatılan kampanya olduğu için.
Bu kampanya, aynen. Bu kampanya dahilinde SUV ve sedan binek araçlarınızda aynı fiyattan faydalanabileceksiniz. Bu da güzel bir şey.
Evet.
Başka Umut sormak istediğin bir şey var mı?
Yok abi, ben sadece buna açıklık getirmek istedim.
Tamam. Okey. Sizin için fark eden bir şey yok. Burada işte Range Rover'da olsa ya da işte küçük bir ne bileyim 911'de olsa aynı fiyata kaplatabiliyorsunuz.
Evet.
Başka söylemek istediğin bir şey var mı İsmet?
Başka söylemek istediğim bir şey.
Araba güzel oldu.
Bence araba çok güzel oldu. AMG bir paket zaten, spor bir araç.
Aynen.
Yani mat daha da bir spor getirdi.
Çok güzel oldu. Bu kadar beklemiyordum. Çok kararsız kaldık ya.
Görünüş olarak şöyle bir yanılgı olmasın insanlarda.
Onu açıklayalım, evet.
Mat olduğu için hem renk yok hem de mat olup araba matlaşacak.
Bir renk yok burada.
Görünüş açısından kötü görünecek gibi bir şey algılamasın. Mat da parlaktır zaten. Parlak bir mat ürünü uyguladığımız için ve bu bir renkli kaplama değildir.
Videolarda görüyorlar. Evet.
Boya koruma ürünüdür.
O çok şaşırtıcı zaten. Yani ben onun hani şu an baktığımda bile renkliymiş gibi hissettiriyor değil mi?
Evet.
Yani bayağı.
Ama bu bir boya koruma ürünü.
Bununla ilgili fikirlerinizi yazın arkadaşlar. Yani mat şeffaf mı, parlak şeffaf mı? Gerçekten tabirler <laughs> şey yani karışık ama ne demek istediğimi anladınız. Böyle bir deneyim yaşadık arkadaşlar. PPF kaplattık arabayı. Bence güzel oldu. Siz de yorumlarınızı yazın. İsmet ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir iş çıkardılar. Daha kullanmaya yeni yeni başlayacağız ama hem tepkileri de göreceğim. Ama şunu söyleyeyim. Dün araba bitmeden ben bir aldım. Daha otoparktayken bile çok güzel dönüşler aldım. Onu söyleyeyim. Şu anda bu araba çok yeni olmasına rağmen ben sanki arabayı değiştirmişim ya da yenilemişim gibi hissediyorum. Öyle bir tarafı var. Rengi falan da değişmedi oysa ki. Yani ruhsata bir şey işletmeme de gerek yok. Hem de estetik olarak da güzel görünüyor. PPF ile ilgili kaplamayla, seramikle, işte kaput korumayla, detaylı temizlikle aklınıza gelen ne varsa cam filmleriyle onunla ilgili de bir içerik yapacağız.
Cam filmi.
Onunla ilgili de benim kafamda bir şeyler var arkadaşlar. Güzel de bir ürünleri varmış. Onu anlattı İsmet. O özellikle Tesla kullanıcılarında ya da işte Adana gibi sıcak yerlerde yaşayanlar için çok kullanışlı bir ürün. Onunla ilgili başka bir içerik yapacağız. Şu anda PPF ile ilgili ya da benzer konularla ilgili sorularınızı ve önerilerinizi yeni videolarda görmek istediklerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Hediyemiz sadece %15'in başka bir şey var mı yoksa onu Instagram'da mı veriyoruz?
Şöyle yapıyoruz o zaman. Gelen bir takipçinize Bir mi olsun? Kaç yapalım?
Şöyle buradan bir kişiye verelim. Şimdi bu videonun yorumlarından bir arkadaşımıza ne hediye ediyoruz?
Tamam. Motor kaput filmi.
Kaput filmi. Kaput filminizi hediye edeceğiz arkadaşlar. Bu videonun yorumlarından zaten kaplamayı indirimli olarak verecekler ama kaput filmini de bir kişiye hediye edeceğiz. Yorumlardan seçeceğiz. Açıklamalara bilgileri bırakacağım. Ayrıca Instagram'dan da benzer hediyeler alırız diye düşünüyorum. Siz şu anda yorumlara katılarak bu hediyeyi kazanma şansını elde edebilirsiniz. Yine Adana'da yaşayan arkadaşlarımız olsun ya da Adana'ya gelebilecek arkadaşlarımız olsun ki bunu burada yerinde uygulatabilsinler. Yorumlara kullandığınız otomobilin markasını ve bulunduğunuz şehri yazmanız yeterli arkadaşlar.
Evet.
Var mı söylemek istediğim bir şey?
Teşekkür ediyoruz abi.
Ben teşekkür ederim.
Çok memnun olduk.
Bakalım yeni arabayla yeni videolar geliyor. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kestik.